Kader meselesinin anlaşılabilmesi için iki noktanın çok iyi anlaşılması gerektiğini daha önce ifade etmiştik. Bu iki noktadan bir tanesi Allah'ın ezeliyetiydi. Bu bahsi detaylarıyla inceledik ve anladık ki Allah ilmiyle bütün zamanları, geçmişi, hali ve geleceği aynı anda kuşatır. Bizim yapacaklarımızı daha yapmadan evvel ezeliyetiyle bilir. Şimdi ise çok iyi anlaşılması gereken bu iki noktadan ikinci noktayı, ilmin maluma tabi olması kaidesini inceleyeceğiz. Bu noktada iyi kavrandığında çözülmez bir muamma zannedilen kader bahsinin ne kadar anlaşılır olduğunu ve içinde cevaplanamaz hiçbir soru olmadığını göreceksiniz. Kader meselesini kavrayabilmek için ilmin maluma tabi olması kaidesini ezeliyet bahsi kadar iyi anlamak zorundayız. Bu yüzden bu kaide ile ilgili tam 10 misal vereceğiz. Bu 10 misalden sonra bir daha aklınıza Allah günah işleyeceğimi yazmış, benim suçum ne diye bir soru asla gelmeyecek. İlim bir şeyin zihindeki şeklidir. Malum ise o şeyin hariçteki gerçek halidir. Mesela bir elmayı ele alalım. Elmanın zihnimdeki şekli ilimdir. Malum ise elmanın kendi şeklidir. Acaba ben elmayı bu şekilde bildiğim için mi elma böyle? Yoksa elma böyle olduğu için mi ben onu öyle biliyorum? Yani benim ilmim malum olan elmanın şekline mi bağlı, yoksa malum olan elma ilim olan benim bilgime mi bağlı? Biraz daha açarsak, eğer ben elmayı karpuz gibi bilseydim, elma karpuza dönüşür müydü? Elbette ki hayır. Çünkü malum olan elmanın şekli ilmime bağlı değildir. Ben onu bu şekilde bildiğim için o bu şekle bürünmemiştir. Bilakis elma bu surette olduğu için ben onu böyle bilmekteyim. O halde ilim, yani elmanın zihnimdeki şekli maluma, yani elmanın gerçek haline tabidir. Yüksek bir tepede oturduğumuzu farz ediyoruz. Tepenin altında da kavisli bir tren yolu olsun. Siz tepenin tam üstünde olduğunuzdan tren yolunun hem sağını hem solunu tamamını görebiliyorsunuz. Ve bir baktınız ki aynı rayda karşılıklı ilerleyen iki tren var. Onların 2 dakika sonra çarpışacaklarını gördüğünüzden elinizdeki deftere bu iki tren 2 dakika sonra çarpışacak diye yazdınız. Ve trenler 2 dakika sonra çarpıştı.
Şimdi kazadan kurtulan makinistlere deseniz ki, işte bu benim defterim. Ben sizin çarpışacağınızı daha siz çarpışmadan önce bu deftere yazmıştım. Acaba makinistlerin size şöyle deme hakları var mıdır? Biz senin yüzünden kaza yaptık. Eğer sen bizim kaza yapacağımızı yazmasaydın, biz çarpışmazdık. Sen yazdığın için çarpıştık. Sen bu kazanın sebebisin. Elbette diyemezler. Çünkü sizin yazınız, yani ilim, onların çarpışacağına, yani maluma tabidir. Başka bir ifadeyle siz onların çarpışacağını gördüğünüzden dolayı bu yazıyı yazdınız. Yoksa onlar siz yazdığınız için çarpışmadılar. Siz yüksek bir yerde olduğunuz için onların göremediklerini, aynı raydan ilerlediklerini gördünüz. Hem sizin yazınız sadece bir tespittir. Zorlama ve kaza sebebi değildir. Eğer kaza sizin yazınız yüzünden olsaydı, o halde şunun da olması gerekirdi. Siz çarpışacak bu iki tren hakkında çarpışmayacaklar diye yazardınız. Onlar da aynı raydan karşılıklı ilerlemelerine rağmen çarpışmazlardı. Eğer ilim maluma tabi olacağı yerde malum ilme tabi olsaydı, dünyanın hiçbir yerinde kazalar olmazdı. Bir adam defterine bugün hiç kaza olmayacak diye yazardı ve kazaları önlerdi. Halbuki bu asla olmaz. Şimdi bu misali şöyle özetleyelim. 1. Siz kaza yapacaklarını yazdığınız için onlar kaza yapmadı. Bilakis onlar kaza yapacakları için siz yazdınız. Yani ilminiz ve yazınız maluma, onların yapacakları kazaya tabidir. 2. Sizin yazınızdan dolayı onlar mesuliyetten kurtulamaz. Zira onlar bu yazının yazılmasına sebep olmuşlardır. Şimdi bu kaideyi kader hakkında tahlil edelim. Allah'ın bizim ne yapacağımızı bilmesi ve bu bilgiyi kader defterimizde yazması ilimdir. Bu ilim neye tabidir? Elbette malum olan bizim fiillerimize ve yapacaklarımıza tabidir. Yani biz yapacağımız için Allah öyle bilmiştir. Yoksa Allah öyle bildi diye biz mecburen yapmamaktayız. O halde şöyle diyebiliriz. Suçunu kadere yükleyen insan iki şeyden habersizdir. 1. Allah'ın ezeliyetini ve ezeliyetin ne manaya geldiğini bilmemektedir. 2. İlmin maluma tabi olması kaidesinden habersizdir. Bu iki mesele anlaşıldığında kader hakkındaki bütün sorular cevaplarını bulmaktadır. Bizler eserimizin bu bölümüne kadar işlediğimiz fiilleri kader defterinde yazıldığından dolayı cebren ve zorlama ile işlemediğimizi, bilakis biz ne yapacaksak Kader defterimize onun yazıldığını anlatmaya çalıştık.